İlk sen, sen aslında yavaştan hacize başla. Yonca'nın oturduğu koltuğu taşıttır mesela. Kaldır onu oradan. <laughs> Koltuktan başlayalım da bilgisayarlara yavaş yavaş geliriz de.
Koltukları da ben, koltukları yavaş yavaş bir çıkarmaya başlayabilir miyiz acaba?
Eyüp Bey'le ben konuşup bunu geri çekmesi
Şu koltuğu alalım dışarıya. Şunu çıkaralım.
Biraz panikledi Yonca arkadaşlar. Avukatını aradı bence. Çok iyi gidiyorsunuz, bravo. Avukat herhalde avukatıdır aradığı.
Üzgünüm, ben işimi yapıyorum.
Yani bunu yok etmenizin anlamı yok.
Alabilir miyiz bunu lütfen?
Hayır lütfen bir saniye çözmeye çalışıyoruz.
Tamam, siz çözün, çözdüğünüz takdirde geri alırsınız koltuğunuzu. Şu an almak durumundayım dışarı.
Cavit abi.
Avukatıyla işinizi hallet.
Abi bir şey soracağım. Şimdi şimdi şeydeyim ben, bir arkadaşın şirketindeyim de. Ee, haciz geldi şirkete. Yonca burada, Yonca.
Bahadır aman Yonca'nın dibinden ayrılma. Onun sesini sendeki mikrofondan alıyoruz. Ona göre.
ya Bir bağlantısı yok da.
Yok, şeyimiz içinde, klip içinde olduğu için.
Yonca Evcimik, Yonca Evcimik.
Bu uzlaşma sağlanabiliyor mu? Ben kapattıramıyorum bilgisayarları
Ya şirketteydik.
Ay ya bilgisayarlar kapanırsa bizim bugüne kadar yaptığımız emeğimiz gidiyor.
Dinliyorum, dinliyorum.
Ha bu bizim işimiz.
Eyüp Bey'i ikna edebilirim.
Evet.
Bir saniye.
Hayır satarım diyor. Kaç lira maliyeti satarım ben bunu diyor. Borca karşılık.
Evet. Yarısını öderlerse erteleyebiliriz Lebip. Ya mesela yüz bin lira yani. yüz bin lira ödenirse.
Evet.
Yarısını öderlerse.
Girin bakalım bu yavaş yavaş pazarlığa.
Yarısı
Yani bir ay kazanabilirsiniz.
Çözmeye çalışıyorum. Ben şu anda yetmiş bin lirayı ayarladım.
Tamam. Tamam.
Tamam. Biraz müsaade edin.
Ne kadar diye.
Yonca Hanım'la görüşeceğim.
Tamam.
Evet. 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 Anladım. Ben o zaman avukat beye vereyim, konuşur musun Ayşegül?
Hah, avukatıyla görüştürüyoruz.
Avukatımla bir görüşelim.
Görüşme Lebip, sakın sakın. Ben benim yok da görüşemem.
Görüşmek zorunda değil.
Zorunda ama o mal benim malım. Siz onu anlayamıyorsunuz.
Hayır.
Mahkeme
İçinde ne olduğu değil.
Tamam Ayşegül. Tamam.
Ben de bundan mutlu değilim. Eyüp Bey'i güzel bir şekilde ikna etmeye çalışıyorum.
Eyüp Bey kim?
Alacaklı olan
Bizim e, editörlerimizden kendisi Yonca'cığım.
Tahsil edebilirseniz ben bunu geciktiririm. Siz bunun yarısını karşılayabilirseniz bu iş burada çözülür.
Ben
Aksi takdirde hepsini toplamak zorundayız bunları.
Çözmeye çalışıyorum. Bu projeyi durduramam ben. Bu benim prestijimdir. Ben size yetmiş bin lira veriyorum. Şu anda yetmiş bin liranız veriyorum.
Eyüp Bey yarısını, yarısını tahsil etmemizi istedi.
Eyüp Bey?
Yüz bin
Eğer edebilirsek, bakın bu aslında şey değil. Gidip dilekçe verecek kendisi, bunu erteleyecek. Geri kalan yüz bin lira için.
Hocam otuz bin lira var mı sizde?
Nedir?
Yok.
Bir uzlaşma var mı?
Bir şey şu anda.
Kendi klibinizi siz karşılayın mesela yani. Madem öyle.
Ya bunun bunu bakın o, o mal sizin malınız değil.
Şu an gitmesin diye uğraşıyorsunuz.
Anlıyorum ama öyle bir şey yok ki, ben böyle bir şeye girişemem.
yani.
Şimdi avukatımla konuştum da yani bu bizim tamamen dışımızda bir olay. Bu arada şöyle bir şey var, burada bir iyi niyet var. Yüz değilse de yetmiş bin lira veriyor beyefendi. Siz de bunu...
Yok Yonca'cığım yok maalesef. Biz yüz bin lira istiyoruz. yetmiş bin kurtarmıyor bizi yani.
Bunu tatlı bir çözelim.
İşte Eyüp Bey de bakın şimdi ben bundan şey yapıyorum.
Ya Eyüp Bey'le biz
Bu iş uzadığı için, bu iş uzadığı için o da bu kadar.
Bakın. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. İyi niyet yetmiş bin lira veriliyor. yüz bin, yetmiş bin, otuz bin. Geri kalan yüz otuz bin de bir süre verirsiniz. Olmazsa gider toparlarsınız. Ama şu anda yetmiş bin lira nakit para verelim diyorlar ya.
Sana işini öğretmesin ilk sen lütfen. Sen epeydir bir sakin duruyorsun bir Bir ayar ver yani.
Siz çok daha iyi biliyorsunuz kanunları anladığım kadarıyla bizlerden.
Kanunları bilmek değil ama siz de benim malıma el koyamazsınız.
Biz nasıl şarkıcılık yapmıyorsak siz de lütfen kanunlara karışmayın.
Bakın o, o alete, o alete el koyabilirsiniz ama benim klibimi satamazsınız. Siz de bunun farkında değilsiniz.
Alabiliyorlarmış, alabiliyorlar.
Vallahi kusura bakmayın. Ben o aleti kapattırıp hacize göndereceğim.
Alabilir.
Oradan muhafazadan
Kasanın içindekini şimdi Maliye
Kasanın içindekini
alırsınız eşyalarınızı.
Bakanlığı'ndaki şeyle konuştum, tanıdığımla konuştum.
alabilir. Kasanın içindekini bak anlatamadım.
Veriyi alıyor, veriyi.
Ya kaybetsin işte
Veriyi alabiliyor.
Bunun garantisini veremem tabii.
yetmiş bin lira veriyor mu?
Abi fişi falan çektirmeyin o zaman. Kaç günlük çalışma var.
Tamam, kapatabiliyor muyuz? Tolga Bey.
Hayır bir, bir saniye, bir şey olmadan, durum açıklığa kavuşmadan lütfen o bilgisayarın en azından fişini
Kapatmayalım, evet.
Peki biz kaç saat bekleyeceğiz?
çekmeyelim de.
Ben devam edeceğim. Benim bir saat içinde diğer icrayı bitirmem lazım yani.
Konuşsunlar işte yetmiş bin lira.
Ama iki günlük, iki üç günlük çalışma var orada.
Ben size yıllarca süre veremem.
Lütfen yani emeğe de mi saygınız yok ya?
Bahadır, e, klibin bulunduğu diski aldım. Gel diğer taraftan çıkalım de Bahadır. Ben sizi arka kapıda bekleyeceğim. Sendeki kaçırıyorum klibi de, aldım diski de.
Hard diski aldım anneciğim, arkadan çıkalım.
Ben de Al, iyi tamam.
Evet mi?
Çıkamazsın. Çıkamazsın.
Çatlak.
Gitti klip, gitti klip, gitti klip. Emekler, bütün uğraşlar.
Ya bunu ne kadara satabiliriz yani? Bana bu hani...
Satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa,
Yonca Evcimik'in klibinin hard diskini aldık.
Hayır satarım diyor. Kaç lira maliyeti? Satarım ben bunu diyor ya borca karşılık. O alete el koyabilirsiniz ama benim klibimi satamazsınız. Siz de bunun farkında değilsiniz.
Kusura Merhaba, ben size biraz yüklenmiş olabilirim.
Ben dışarıda bir dövmeyeyim.
Klibin değeri ne kadar, ne demek hocam ya, ne demek?
Hayır, tav neye sinir oldum? Tavra sinir oldum. Yani daha yumuşak olabilir.
Biraz sinir etmek istedim.
Çünkü bu hayatın içinde olan bir şey. Ve insanlar o kadar kötü davranıyorlar ki.
Evet, evet.
Yani dövmek istedim yani. Ama benim malıma el koyamazsınız.
Çok da güzel koyarız, kusura bakmayın. Yani burada kanunen konuşuyorum çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Bu da sana denk geldi tatlım.
Çok başarılı. Ama siz de benim malıma el koyamazsınız.
Biz nasıl çok da güzel koyarız, kusura bakmayın.
Kaça satarız biz bu klibi?
Nedir bu klibin değeri nedir?
Şunu baştan söyleyeyim, herkes çok iyi oynadı yani. Gerçekten çok başarılıydı herkes. Son ana kadar yani istiflerini bozmadan, gülmeden. Onun için bence çok başarılıydılar. Öyle bir şey yapamazsınız.
Kapatmam lazım. Bu benim görevim. Lütfen bana görevimi öğretmeyin.
Ama benim malıma el koyamazsın. Bu insanların bu tavırları, e, çok sert tavırları beni çok rahatsız etti.
Bu yaptığınız iş nedir? Bana bir anlatabilir misiniz?
Montaj, klip montajı, video klip montajı.
Klip montajı.
Fakat bir yerden sonra işte, işte bu bilgisayarları alacağız, içinde video var, o video klip artık bize ait, kaç lira falan dememe noktasında da hani iş çığırından çıktı.
Ya bunu ne kadara satabiliriz yani?
Zaten prodüksiyon falan.
Bana bu...
Satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa. İşte hiç gülümsememeleri, hiç yumuşamamaları, işte benden para istenmesi derken şeyleri kaldırıp götürmeye çalışmaları. Bir yerden sonra ben patladım.
Kendi klibinizi siz karşılayın mesela yani. Madem öyle.
Ya bunun bunu bakın o olan sizin malınız değil.
E şu an gitmesin diye uğraşıyorsunuz. Bunu yapabilirsiniz yani.
Anlıyorum ama öyle bir şey yok ki, ben böyle bir şeye girişemem. Ama proje çok başarılı proje, oyuncular da çok başarılı.
Büyük tutar bu iş, ona eminim.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.